Evet, Bakü'ye gideceğiz şimdi. Hem bu toplantıyı hem de Azerbaycan gündeminde önemli başlıklar var, onları konuşacağız. Fatih Avanos karşımızda. Şimdi Fatih, haberimizi verdik ama daha fazlası için sana döneceğiz Bakü'ye. Benim dikkatimi çeken bir şey var. Tabii Güney Kafkasya'da özellikle inanılmaz bir trafik var. Geçtiğimiz hafta pek çok toplantıya da ev sahipliği yaptı Azerbaycan. Çevre Bakanımız oradaydı, Ulaştırma Bakanımız orada. Ziyaretlerin ardı arkası kesilmiyor, toplantıların ardı arkası kesilmiyor. Müthiş bir sinerji var bölgede. Hepsi aslında bölgenin huzuru, kalkınması, güvenliği için bu son yapılan toplantıda bunun bir örneğiydi. O toplantıdan haberde aktardık ama daha fazla neler söyleyebilirsin senden alalım. Diğer sorularımı da daha sonra yönelteyim sana.
Coşkun Özen, yaklaşık 10 gün önce Gürcistan limanlarında Ermenistan'a sevk edilmek üzere o askeri araçları görüntülemiş ve Avrasya gündeminde bunu dile getirmiştik. Bu bilgileri paylaşmıştık. Sosyal medyaya düşen o bilgileri. İşte aslında dünkü toplantının arka planında bu da yatıyordu. Türkiye, Azerbaycan ve Gürcistan Savunma Bakanları bölgenin huzuru, istikrarı için ortak neler yapılabilir bunları ele aldılar ve bölgenin dışındaki aktörlerin bölgenin huzuruna, istikrarına zarar vermemesi için birlikte dayanışma halinde olunması mesajları vardı. Azerbaycan Savunma Bakanı Zakir Hasanov özellikle bölge dışı devletlerin gerginliği tırmandırmaya yönelik çabalarını 3 ülkede kabul edilemez bulduğunu ifade ettiğini söyledi. Tüm sorunların uluslararası hukuk nezdinde özellikle egemenlik, toprak bütünlüğü ve sınırların dokunulmazlığı gibi ilkelerin dikkate alınarak çözülmesi gerektiği vurgusunu yapmıştı. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler de bu üç ülkenin 10.sunu gerçekleştirdiği Savunma Bakanları toplantısının bölgenin istikrarına, işbirliğine katkı verdiğini, bölgedeki uluslararası enerji nakil hatlarının güvenliğine destek verdiğini ve diğer taraftan da Gürcistan ve Azerbaycan askeri işbirlikleriyle birlikte ordularını güçlendirdiği, kendi aslında silahlı kuvvetlerini modernize ettiği bu işbirliğinin de aslında kazan kazan ilişkileri içerisinde üç ülkenin de faydasını olduğunu vurguladı. Gürcistan Savunma Bakanı da özellikle Türkiye ve Azerbaycan'ın her platformda Gürcistan'ın toprak bütünlüğüne destek vermesini takdir ettiklerini ve bu kapsamda da işbirliğini bu ülkelerle devam ettireceklerini ifade etti. Gerekli mesajlar verildi. İşbirliğinin devam etmesi önemli. Bölgenin istikrarı için bu Kafkasya'nın üç ülkesinin yakın çalışması önemli. Bu kapsamda da dünkü görüşme gerçekten önemliydi.
Bu trafiği takip edeceğiz tabii, bu ziyaretlerin ardı arkası kesilmeyecek. Hepsi bölgenin dediğimiz gibi başta da refahı, güvenliği savunması için. Şimdi Azerbaycan-Ermenistan arasındaki o görüşmelerde de bir diplomasi hareketlendi. ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken hem Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le hem de Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'la ayrı ayrı görüştü.
Biraz geriye gideyim, birkaç gün geriye gideyim. Tabii kalıcı ateşkes anlaşmasının imzalanması hepimizin beklediği bir gelişme. Cumhurbaşkanı Aliyev geçtiğimiz günlerde Fransa'ya hedef aldı. Dedi ki Fransa bölgeyi karıştırmak istiyor. Önce kendi emperyal geçmişinin hesabını versin, elini ayağını çeksin bölgeden dedi. Çok sert açıklamalardı. Şimdi Amerika ile yürüyen bu temas trafiği de önemli tabii. Blinken bölgede ne konuştu? Ayrıntı var mı? Senden alalım detayları.
Evet, Fransa'ya o mesajlar önemliydi. Çünkü el altından gizli bir şekilde o silahların sevkiyatı bölgenin barışına değil yeni bir savaşın önünü açacağını ifade etmişti Aliyev. Amerika Birleşik Devletleri'ne de yine 10 gün önce hatırlarsınız Bakü çok sert bir yanıt vermişti. Dışişleri Bakan Yardımcısının özellikle Azerbaycan'ın Ermenistan'ın toprak bütünlüğüne saygı göstermediği, oradaki sivillere yönelik tutumunu eleştiren o açıklamaları Bakü yönetimi çok sert karşılık vermişti. Hatta Amerika Birleşik Devletleri Washington yönetimi üst düzey ziyaretleri Azerbaycan'a askıya aldıklarını ifade etmişlerdi. Aynı bir saat içerisinde Bakü'de biz de Amerika Birleşik Devletleri ile artık üst düzey görüşmeyeceğiz demişti. İşte Blinken daha 10 gün olmamış dün Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le bir görüşme gerçekleştirdi. Tabii öncesinde Paşinyan'la görüşmüştü. Önce ondan da bahsedelim. Paşinyan'la Azerbaycan-Ermenistan barış sürecine ilişkin son durumu görüştüğünü ifade edelim. Amerika Birleşik Devletleri Basın Servisi Başkanı Matthew Miller yaptı bu açıklamayı da. Blinken ve Paşinyan Amerika Birleşik Devletleri'nin Ermenistan'la Azerbaycan arasında son dönemde yeşeren umutların arttığı o barış müzakerelerini tartıştıklarını ifade etti ve iki ülkenin özellikle Ermenistan'ın egemenliği ve toprak bütünlüğüne sürekli Washington'ın destek olacağını teyit etmiş görüşmede Blinken ve Erivan'la ikili işbirliğini genişletmek için de çabalara destek vereceklerini ifade etmiş. Yani Washington Erivan'a aslında desteğini ifade etmişti. Hemen arkasından Bakü'yü Cumhurbaşkanı İlham Aliyev aradı Blinken. Öncelikle işte bahsettiğimiz bir hafta 10 gün önceki o restleşme gündeme geldi. Blinken bu noktada Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakan Yardımcısı James O'Brien'in Aralık ayında dediğimiz gibi Azerbaycan'a bir ziyaret gerçekleşeceğini, bunu Bakü'nün izin vermesini istedi, rica etti aslında. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de buna kabul etmeleri için karşılıklı bu kararın gözden geçirilmesi gerektiğini ifade etti. Amerika Birleşik Devletleri tarafı da artık üst düzey ziyaretlere ilişkin yasağı kaldırdığını tabii deklare etmesiyle birlikte Bakü yönetimi de aslında bu noktada Washington'a geri adım attırdığını ifade edelim. İkili ilişkiler tabii ki ele alındı. Söz konusu o açıklamalardan duyulan rahatsızlık Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından dile getirildi. Diğer taraftan barış süreci ele alındı Ermenistan'la. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev 11 Eylül 2023'te Erivan'a teklif ettikleri barış anlaşmasına 70 gün sonra cevap gelmesinin Erivan'ın aslında barış değil zamanı oynadığını, süreci ilerlettiğini ve bundan duyulan rahatsızlığı da ifade etti ve 30 Kasım'da Azerbaycan-Ermenistan sınırında iki ülke sınır komisyonlarının görüşeceğini hatırlatalım sizlere, ifade etmiştik. O görüşmeye ilişkinde ikili Bir görüş alışverişinde bulundu. Amerika Birleşik Devletleri'nin Blinken'da Azerbaycan-Ermenistan barış sürecine desteğini bu noktada ilettiğini ifade etti Azerbaycan Cumhurbaşkanlığı.
Evet, önemli bir görüşme trafiğiydi. Ayrıntıları Bakü'den Fatih Avanos paylaştı bizimle sevgili seyirciler.